Yıl iki bin yirmi, New York'ta sıradan bir sabah. Adımlarını hızlandıran insanlar, kimsenin kimseye bakmadığı sokaklar. Ama o kalabalığın içinde bir kişi duruyor. Gözleri insanları tarıyor, elinde telefon yok, görünürde bir kamera yok ama bakışlarında yüzleri tanıyan bir sistemin soğuk kesinliği var. Her geçen zihninde bir dosyaya dönüşüyor. Çünkü onun inşa ettiği şey görünmez biçimde tüm dünyaya yayılıyor. O gün Manhattan'daki büyük bir gazete binasında New York Times muhabirleri başka bir telaş içindeydi. Ellerinde birkaç ekran görüntüsü, notlarla dolu dosyalar. Gelen bilgileri inceliyorlar. Karşılarına çıkan tablo rahatsız edici. Mahremiyet kavramını kökünden değiştirebilecek bir yazılım şirketi. Yıllardır perde arkasında durmadan çalışıyor. Adı neredeyse hiç bilinmiyor. Ama geliştirdiği teknoloji internetin yapısını ve toplumun işleyişini geri dönülmez şekilde etkileyecek güce sahip. Gazetenin manşeti o gün atıldı. Mahremiyetin sonunu getirecek gizli şirket. Clearview A I. Ve o başlık bütün dünyada yankı uyandırdı. Çünkü bu teknoloji yüzünü kime göstereceğini senin değil, başkalarının belirlediği bir geleceğin kapısını aralıyordu. Bu sistemin farkı sınır tanımamasıydı. Apple'ın Face I D'si yalnızca kendi cihazını açıyor. Facebook'un tanıma sistemi yalnızca platform içindeki etiketleri doğruluyordu. Clearview A I ise sosyal medya sitelerinden, haber arşivlerinden, video karelerinden, hatta forum avatarlarından bile fotoğraf topluyordu. Her kaynak dev bir yüz veri tabanının parçasına dönüştürülüyordu. Üstelik bu sadece suçlular için yapılmıyordu. Herhangi biri herhangi bir yerde tanınabilir hale geliyordu. O kareler bir algoritmanın eğitildiği veri setinin parçasıydı. Bu sıradan bir teknoloji yeniliği değil, sessizce ilerleyen bir gözetim devrimiydi. Kimse bu devrime aslında gönüllü olmadı. İnsanlar sadece internete içerik yüklediler. Ama o paylaşımlar dijital izlere, izler dijital kanıtlara, kanıtlar ise sayısal parmak izlerine dönüştü. Clearview A I işte bu izlerin mimarı oldu. Bu teknoloji artık dışımızda değil, her yerde. Sokakta, kamerada, internette, yüzümüzde. Ve en kritik soru şu: tanınmak artık kaçınılmaz bir kader mi? Yıl iki bin yedi. Avustralya'nın güneyinde küçük bir odada genç Hoan Ton-That bilgisayarın başında saatlerdir kod yazıyor. Ekranın ışığı yüzünü aydınlatıyor. Dışarıdaki dünya onun için yalnızca monitörün camında yansıyan bir gölge. İnternetin karanlık köşelerini, hacking forumlarını, güvenlik açıklarını ve sıra dışı yazılım deneylerini keşfetmekten başka bir şey de düşünmüyor. Avustralya ona artık küçük geliyor. on dokuz yaşında, cebinde az para ama kafasında büyük fikirlerle Silikon Vadisi'ne gitmek üzere yola çıkıyor. Amacı belli. Mevcut sisteme katılmak değil, sistemi kendi elleriyle yeniden inşa etmek. İlk projeleri umut verici başlasa da kısa sürede başarısız oluyor. Facebook kopyaları, kısa ömürlü sosyal ağ uzantıları, kimsenin ilgisini çekmeyen uygulamalar. Her başarısızlık onda yeni bir fikir için yer açıyor ve bir gün yolu New York'un siyasi sahnesinde yer edinmiş deneyimli bir isimle kesişiyor. Richard Schwartz. Eski bir Giuliani danışmanı olan Schwartz, yılların getirdiği ilişkilerin ağını ve tecrübeyi masaya koyuyor. Hoan ise enerjisini, teknik bilgisini ve bitmek bilmeyen merakını. İkisi birlikte Hızla büyüyecek bir fikrin etrafında birleşiyor. Yüz tanıma teknolojisi. O dönemde büyük teknoloji şirketleri bu alanda çok temkinliydi. Kullanıcı güvenliği, mahremiyet endişeleri ve olası yasal sorunlar nedeniyle yüz tanıma projeleri kısıtlı ölçekte tutuluyordu. Hoan bunu bir eksiklik değil, fırsat olarak gördü. Madem yapmıyorlar diye düşündü, o zaman daha özgür, daha güçlü bir versiyonunu biz yaparız. Ekibin sayısı birkaç kişiden ibaretti. Ofisleri yoktu, sunucularını kiralık olarak kullanıyorlardı. Ama fikirleri çok netti. İnternette herkese açık fotoğraflar toplanacak, her yüz benzersiz bir dijital imzaya dönüştürülecek. Kaynaklar belliydi. Facebook, LinkedIn, Instagram, Twitter, YouTube. Yasal olarak erişilebilen her görsel sistemin ham maddesi olacaktı. Fotoğraflar bir araya geldikçe veri tabanı büyüyor, sistemin tanıma kapasitesi artıyordu. İlk denemeler küçük polis departmanlarıyla yapıldı. Dedektifler çözemedikleri dosyalardan bulanık kamera görüntülerini yüklediler. Saniyeler içinde sistem o görüntülerle eşleşen isimleri ve profilleri listelemeye başladı. Etki o kadar büyüktü ki denemeler hızla yaygınlaştı ve kısa sürede clearview A I perde arkasında da olsa kolluk kuvvetlerinin dikkatini çeken bir araç haline geldi. Bu süreçte milyonlarca, hatta yüz milyonlarca insanın fotoğrafı toplandı. Hiçbir uyarı yapılmaksızın, hiçbir izin alınmadan. İnternet üzerindeki kamusal alanlar altın değerinde bir maden gibiydi ve clearview A I bu madenin amansız işçisi haline gelmişti. Bir hacker'ın odasına başlayan bu hayal kısa sürede tüm dünyayı içine alacak bir gerçekliğe dönüştü. Ama bu gerçeklik pek çok insan için özgürlük değil, kabus anlamına gelecekti. Clearview A I'nin en çarpıcı yanı veriyi toplama biçimiydi. Yöntem basit görünse de etkisi sarsıcıydı. İnternette herkese açık olan görseller web scraping adında verilen teknikle otomatik olarak toplanıyordu. Bu yöntem sosyal medya platformlarından haber sitelerine, video karelerinden forumlardaki küçük avatar ikonlarına kadar akla gelebilecek her kaynağı tarıyordu. Toplanan her fotoğraf devasa bir veri tabanına ekleniyordu. Bu görüntüler yalnızca depolanmıyor, aynı zamanda gelişmiş yapay zeka algoritmalarıyla işleniyordu. Her yüz yüz yirmi sekiz boyutlu sayısal bir yüz imzasına dönüştürülüyor. Yani makinenin o yüzü farklı açılardan, farklı ışıklarda ve hatta yıllar sonra bile tanıyabileceği dijital kod haline geliyordu. Bulanık güvenlik kamerası kayıtları, düşük çözünürlüklü video kareleri ve hatta uzaktan çekilmiş fotoğraflar bile bu sistem için kullanılabilir veriye dönüşüyordu. Süreç şu şekilde işliyordu. Bir kullanıcı sisteme bir fotoğraf yüklüyor. Algoritma bu görüntüyü kendi veri tabanı ile karşılaştırıyor. Ardından olası eşleşmeleri en yüksek doğruluk oranından en düşüğe doğru sıralıyordu. Her eşleşmede sadece yüz değil, fotoğrafın nereden alındığına dair bağlantı sunuluyordu. Böylece yalnızca kimlik bilgisi değil, kişinin dijital geçmişinin izleri de ortaya çıkıyordu. Clearview A I'nin resmi açıklamalarına göre sistem gerçek zamanlı çalışmıyordu. Ancak sızan bazı belgeler güvenlik kameralarıyla entegrasyon denemeleri yapıldığında ortaya koyuyordu. Bu da teknolojinin anlık takip yapabilme kapasitesine çok yakın olduğunu gösteriyordu. Böyle bir entegrasyon teoride suçluları anında tespit etmek için kullanılabilirdi. Pratikte ise kitlesel gözetim ve özel hayatın tamamen ortadan kalkması anlamına gelebilirdi. İşte burada asıl tartışma başlıyordu. Bu teknoloji gerçekten güvenlik için mi var yoksa gözetimin yeni ve daha güçlü bir biçimi mi? Clearview A I'nin varlığı bu iki alanın arasında sınırın giderek belirsizleştiğinin somut bir kanıtıydı aslında.
Clearview A I'nin yayılma stratejisi sessiz ama etkiliydi. Şirket reklamlara veya basın açıklamalarına asla ihtiyaç duymuyordu. Bunun yerine teknoloji doğrudan doğru kişilere ulaştırılıyordu. Polis teşkilatları, federal kurumlar, askeri birimler. iki bin yirmide sızan belgeler şirketin A B D'de altı yüzden fazla kolluk kuvvetiyle temas kurduğunu ve bunların bir kısmıyla aktif çalıştığını ortaya çıkardı. F B I, Göçmenlik ve Gümrük Muhafaza, Sınır Devriye ve Pentagon gibi kritik kurumlar bu listede yer alıyordu. Kolluk kuvvetleri için cazip olan şey sistemin sağladığı hız ve kolaylıktı. Bir şüphelinin görüntüsü sisteme yükleniyor, saniyeler içinde eşleşen yüzler ve bağlantılı bilgiler ekrana geliyordu. Kaçak suçluların yakalanmasından şüpheli kimliklerin doğrulanmasına kadar birçok senaryoda kullanılabiliyordu. Ancak sızan log kayıtları sistemin yalnızca resmi soruşturmalar için kullanılmadığını gösteriyordu. Bazı kullanıcılar ünlülerin veya tanıdıklarının fotoğraflarını meraktan sisteme yüklemişti. Bu durum teknolojiye verilen erişimin nasıl suistimal edilebileceğini de açıkça ortaya koyuyordu. Amerika dışına çıkıldığında ise tablo daha karışıktı. Bazı ülkeler Clearview A I'yi yasal ve etik gerekçelerle reddetti. Avrupa Birliği'ndeki veri koruma yasaları bu teknolojiye ciddi engeller koyuyordu. Ancak başka ülkelerde özellikle istihbarat servisleri ve güvenlik kurumları sistemi test etmeye ve hatta aktif olarak kullanmaya başladılar. Özel sektörde de ilgi büyüktü. Havalimanları, stadyumlar, finans kurumları ve büyük perakende zincirleri Clearview A I'nin potansiyelini fark etmişti. Çünkü bu teknoloji yalnızca geçmişte işlenmiş suçları çözmek için değil, gelecekte yaşanabilecek tehditleri önceden tespit etmek için de kullanılabilirdi. İşte bu nokta teknolojinin cazibesinin arttığı kadar yarattığı endişeyi de büyütüyordu. Çünkü bir güvenlik aracı olarak tanımlanan şey çok kolay şekilde toplumsal gözetim mekanizmasına dönüşebilirdi. Clearview A I'nin yükselişi yalnızca teknoloji dünyasında değil, hukuk sahnesinde de sarsıntı yarattı. Şirket ilk kez iki bin yirminin başlarında New York Times haberiyle manşetlere çıktığında veri koruma uzmanları ve hukukçular hemen harekete geçtiler. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki birçok eyalet, özellikle Illinois, halihazırda biyometrik verilerin kullanımını düzenleyen sıkı yasalara sahipti. Illinois'in biyometrik bilgi gizlilik yasası yüz tanıma verilerinin izinsiz toplanmasını açıkça yasaklıyordu. Clearview A I ise tam olarak bunu yapıyordu. BIPA'ya göre bir kişinin yüz verisini toplamak veya saklamak için açık yazılı onay lazımdı. Clearview A I ise bu onayı hiçbir zaman talep etmemişti. Şirketin savunması fotoğrafların internette herkese açık olduğu ve dolayısıyla toplanmasının yasal olduğu yönündeydi. Ancak hukukçular herkese açık olmanın serbestçe işlenebilir anlamına gelmediğini vurguluyordu. Sosyal medyaya yüklediğim bir fotoğraf yasal olarak dünya çapında sınırsız kullanım hakkı vermezdi. Bu noktada davalar peş peşe geldi. Illinois başta olmak üzere birkaç eyalette açılan davalar Clearview A I'yi ciddi tazminat riskleriyle karşı karşıya bıraktı. Avrupa'da ise durum daha da karışıktı. Genel Veri Koruma Tüzüğü yani G D P R kapsamındaki kişisel verilerin işlenmesi için yalnızca onay değil, aynı zamanda belirli, meşru bir amaç gerekiyordu. Avrupa'daki veri koruma kurumları Clearview A I'nin bu gereklilikleri karşılamadığını açıkça belirtti.
İngiltere ve Kanada şirketin faaliyetlerini yasakladı. Avustralya'da benzer bir karar alarak toplanan tüm verilerin silinmesini istedi. Şirket asla taviz vermeye yanaşmadı. Hoan Ton-That televizyon röportajlarında teknolojisini savundu. Suçluların yakalanmasına ve kayıp kişilerin bulunmasını sağladığı faydalara dikkat çekti. Ona göre Clearview iyilik için geliştirilmişti. Ancak eleştirmenler bu argümanın gözetim araçlarının tarihindeki en eski bahaneye benzediğini söylüyordu. Güvenlik uğruna özgürlükten vazgeçmek. Mahkemeler hala devam eden davalarla meşgulken Clearview A I'nin adı sadece teknoloji basınında değil, insan hakları raporlarında ve siyasi tartışmalarda da anılıyordu. Bu noktada mesele yalnızca bir şirketin yasalara uyup uymadığı değil, yirmi birinci yüzyılda mahremiyetin anlamının ne olacağı sorusuydu. Eğer bu teknoloji varlığını sürdürürse yüzümüz yalnızca kimliğimizin değil, yaşamımızın anahtarı haline gelecekti. iki bin yirminin başında New York Times'ın yayınladığı makale Clearview A I'nin perde arkasında yıllardır süren sessiz bir çalışmasını bir anda tüm dünya gündemine taşıdı. Haber yalnızca teknoloji basınında değil, ana akım medyada ve sosyal platformlarda büyük yankı uyandırdı. Gazeteciler Clearview A I'nin veri tabanında kendi fotoğraflarını bulmak için yarışa girdi. Bazıları şirketten gelen yanıtlarda gerçekten kendi yüzlerini gördü, bazıları ise ellerinde hiçbir yasal başvuru yolu olmadığını fark etti. Bu durum yalnızca mahremiyetin değil, insanların kendi biyometrik verileri üzerindeki kontrol hakkının da sorgulanmasına yol açtı. Televizyon programları ve radyo tartışmaları teknolojinin artılarını ve eksilerini masaya yatırıyordu. Bir yanda Clearview'un kayıp çocuklarının bulunmasına, faili meçhul cinayetlerin çözülmesine ve terör tehdidinin önlenmesine yardım edebileceğini savunanlar vardı. Diğer yanda ise kitlesel gözetimin normalleşmesi, özel hayatın ortadan kalkması ve yanlış tanımlama riskleri gibi endişeler yükseliyordu. Sosyal medyada tepkiler daha keskin oldu. Aktivistler ve sivil özgürlük savunucuları Stop Clearview ve My Face is Not Data gibi kampanyalar başlattı. Bazı kullanıcılar yüzlerini tanınmaz hale getirmek için filtreler, maskeler ve makyaj teknikleri paylaşıyordu. Bu modern zamanların sayısal kamuflajı haline gelmişti. Clearview A I ise geri adım atmadı. Hoan Ton-That ve ekibi basın karşısında şirketlerini savunmaya devam etti. Onlara göre eleştiriler çoğunlukla teknolojiyi anlamayan kesimlerden geliyordu. Ancak kamuoyu tartışmaları artık yalnızca Clearview A I ile sınırlı değildi. Mesele teknolojinin toplumda hangi sınırlar içinde var olması gerektiğine dair küresel bir sorgulamaya dönüşmüştü. Bir şirketin hikayesi böylece yirmi birinci yüzyılın en derin etik ve hukuki tartışmalarından birine dönüşmüştü. Ve bu tartışma Clearview A I var olduğu sürece bitmeyecek gibi görünüyor. Aynı dönemde Clearview A I skandalı A B D sınırlarını çoktan aşmıştı. New York Times haberi yayınlandıktan sonra dünyanın dört bir yanındaki veri koruma kurumları harekete geçti. Avrupa Birliği kendi vatandaşlarının verilerinin izinsiz olarak toplanmasını G D P R kapsamında ciddi bir ihlal olarak değerlendirdi. Fransa, Almanya ve İtalya gibi ülkeler ulusal veri koruma ajansları üzerinden soruşturmalar başlattı.
İngiltere'nin Bilgi Komiserliği Ofisi Clearview A I'ye yönelik detaylı bir inceleme yürüttü. Sonuçta şirketin ülke vatandaşlarının verilerini yasa dışı şekilde topladığına karar verdi ve milyonlarca poundluk para cezası kesti. Kanada benzer bir soruşturmanın ardından Clearview A I'ın ülkede faaliyet göstermesini yasakladı ve topladığı tüm Kanada vatandaşlarına ait verilerin silinmesini istedi. Avustralya da bu kervana katıldı. Hükümet şirketin açık rızası olmadan biyometrik veri topladığını ve bunun ulusal güvenlik yasalarını ihlal ettiğini belirtti. Kararın ardından Clearview A I'ın Avustralya'da faaliyet yürütmesi yasaklandı. Mevcut verilerin silinmesi zorunlu kılındı. Buna karşılık bazı ülkeler ise farklı yaklaşım benimsedi. Özellikle güçlü merkezi kontrol mekanizmalarına sahip devletler bu teknolojiyi potansiyel bir güvenlik aracı olarak gördü. Bazı istihbarat servisleri Clearview A I veya benzeri sistemleri sessizce test etmeye başladı. Bu ülkeler için mesele mahremiyet değil, kontrol kapasitesiydi. Bir yandan tıklayıp mutlaka Palantir videosuna da geçin. Benzer hikayeyi orada da göreceksiniz. Sonuçta Clearview A I küresel anlamda parçalı bir hukuk manzarasıyla karşı karşıya kaldı. Bazı bölgelerde açıkça yasaklanırken başka yerlerde teşvik edildi. Bu durum gelecekte de benzer teknolojilerin nasıl regüle edileceğine dair net bir küresel standart olmadığını ve belki de olamayacağını gösteriyordu. Mahremiyet ve gözetim arasındaki bu sınır coğrafyadan coğrafyaya farklı şekilde çiziliyordu. Tüm bu tablo tek bir gerçeğin altını çiziyordu aslında. Teknoloji artık yalnızca mühendislerin değil, hukukçuların, siyasetçilerin ve aktivistlerin de savaş alanı haline gelmişti. Clearview A I etrafında dönen tartışmalar tek bir şirketten çok daha büyük bir sorunu işaret ediyordu. Yüz tanıma teknolojisi yalnızca bir isim veya bir adres bulmakla kalmıyor, kişilerin geçmişini, sosyal çevresini, nerede ve ne zaman bulunduğunu da açığa çıkartıyordu. Bu, tarihte ilk kez kimliğin fiziksel olarak taşındığı bir dönemi geride bırakıp yüzümüzü kalıcı bir dijital anahtara dönüştürüyordu. Destekçilere göre bu, suçla mücadelede devrim niteliğinde bir araçtı. Kayıp kişilerin bulunması, şüphelilerin tespit edilmesi, hatta potansiyel tehditlerin önceden belirlenmesi artık saniyeler içinde mümkündü. Ancak karşıt görüşte olanlar bu gücün demokratik toplumlar için bile tehlikeli olduğunu savunuyordu. Çünkü kontrolsüz bir yüz tanıma sistemi yanlış ellerde kitlesel gözetimin altyapısına dönüşebilirdi. Teknolojinin gelişimi ve gidişatı ise bu tartışmaların kısa vadede sona ermeyeceğini net bir şekilde gösteriyordu. Yapay zeka modelleri her geçen gün daha hızlı, daha doğru ve daha ucuz hale geliyor. Görüntü işleme kapasitesi arttıkça bugün yalnızca fotoğraflarla yapılan tanıma yarın gerçek zamanlı video akışlarıyla yapılabilecek. Bu da kamusal alanlarda görünmez bir gözetim açığı ve aynı zamanda gözetim ağı anlamına geliyor. Bazı uzmanlar bu teknolojinin varlığını tamamen yasaklamanın gerçekçi olmadığını söylüyor. Onlara göre çözüm sıkı denetim, şeffaflık ve kullanım sınırları getirmekten geçiyor. Ancak geçmiş deneyimler bu tür sınırlamaların zamanla esneyebileceğini, istisna diye başlayan uygulamaların kalıcı hale gelebileceğini de gösteriyor. Clearview A I örneği teknolojinin toplumda nasıl konumlanacağına dair bir stres testi gibiydi. Bu testten çıkan sonuç şuydu: İnsanlık kendi icat ettiği gözetim araçlarını ne kadar dizginleyebileceğine henüz karar vermedi. Ve bu karar verilene kadar yüzümüz yalnızca bize ait bir şey olmaktan çıkıp başkalarının erişebildiği en değerli veri olmaya devam edecek. Ben Arman Acar. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer içerik hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olursanız harika olur. Biliyorsunuz rakamlar kanalın büyümesine çok etkili.
Bu arada desteklemek isterseniz katıl butonu ve süper gönderiminde aktif. Görüşmek üzere. Dur, hemen kaçma. Bu ya da bu videoyu izleyebilirsin ya da buradan kanala abone olabilirsin. Bir yerden de katılabilirsin. Görüşmek üzere.